Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir G T A Vice City videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte G T A Vice City'miz arkadaşlar birkaç günün ardından, hatta yani bayağı oldu yani, dört, nereden baksanız beş altı gün falan oldu arkadaşlar. Ee, bayağı bu süreden sonra arkadaşlar bir de C R E'de falan da ertelendiği için birkaç gün arkadaşlar. Biliyorsunuz ki herhalde C R E'de de iki gün falan mı ertelendi, iki üç gün falan, ondan falan işte. Ee, G T A Vice City bayağı da gelemedi yani, gelmesi gerektiğinden çok daha uzun sürede geldi ama geldi arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, dün yine Shadow Fight iki çekemedim. Ha, biliyorsunuz ki dün Shadow Fight iki çekecektim ama dün Shadow Fight iki çekemedim. Ondan önceki gün zaten çekememiştim biliyorsunuz. Ee, onun da sebebi şu. İşim vardı arkadaşlar, yani dün evde bile değildim. Eve, eve zaten on bir çeyrek geçe civarı geldim arkadaşlar. O yüzden videoyu çekemedim. Ama arkadaşlar inşallah bugün söz çekeceğim yani, artık çekmem lazım. Çünkü Shadow Fight ikiyi ben de çekmek istiyorum abi. Ee, bu bugün hangi videolar gelecek? Bugün arkadaşlar bu G T A Vice'den sonra ee, Slender'ın videosu ya, Slender'ın yeni bir oyunu çekeriz diye düşünüyorum ben, öyle düşünüyorum ve Herobrine Minecraft'ta Herobrine serimizin üçüncü bölümü gelecek. Ama o üçüncü bölümünde farklı olarak arkadaşlar Nether'a ve End'e gideceğiz arkadaşlar. Nether'a ya da ilk Nether'a gideriz, sonra End'e gideriz, öyle bir ilk Nether'a gideceğim arkadaşlar. Nether'da bakalım e, ne, neler yapabiliyor e, Herobrine. Herobrine'i deneyeceğiz arkadaşlar o sayede. E, bakalım ne olacak. En son hatırlarsanız F B I Washington'ımızı çalmıştık arkadaşlar. Ben size şuradan göstereyim. Şuradan arkadaşlar bizim efsane bir F B I Washington'ımız vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı iyi bir araba. Ya bilmiyorum ama benim bu tarz hoşuma, yani bu tarz böyle şeyler çok hoşuma gidiyor. Özellikle G T A beşte böyle özel F B I arabalarını falan çok hoşuma gidiyor. Hemen arkadaşlar biz Infernus'umuza gidelim. Şurada da bir Admiral'ımız vardı ama neyse biz Infernus'umuza bir bazı gaza basalım. Ee, burada zırhımız hala yok arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte artık Kubalı ve Haitilerin görevlerine girişeceğiz. Yani artık Kubalı ve Haitilerin görevlerini yapmamız gerekiyor. E, sesi bu arada yüksekte duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Şu an müzik koymadım çünkü gö-, ilk görevi yani, e, alalım, ondan sonra müzik koyacağım. Evet, arabamın sesi. Bu arada arkadaşlar, e, G T A Vice'de de şu sesi deneyeceğim, yani yüzde yüz olayını deneyeceğim. E, umarım sesim çok kötü gelmez. Yani iyi gelir yüksek ihtimal. Sesimi o yüzden telefonu biraz da, biraz da uzak tutayım da dengeli gelsin. E, bu arada burada da basketbol sahaları var ama G T A San Andreas'taki gibi galiba burada basketbol süre şey basketbol oynayamıyoruz. Yani benim bildiğim yok yani öyle bir şey. Ee, ki yoktur yüksek ihtimal, olsa bilirdim. Ee, abi şimdi şuradan şöyle bir dönelim. Bu arada arkadaşlar yan görevler falan da yapacağım yani. Polisçilik görevleri, itfaiye görevleri, işte yani en kötü ya yapmayı istiyorum en azından yani yapma ya be-, becerebilir miyim bilmiyorum. Bilgisayar versiyonu yapmıştım ama inşallah yaparız arkadaşlar ve hemen kupaları gelelim derken Fishing a Gang Mission. Ee, buraya geri gelmek için diyor Haitilerin görevini bitirmen lazımdır diyor. Ay senin Haitili görevlerine sokayım. Bir dakika arkadaşlar. Haitili görevlerine gitmen lazım diyor. Hayda. Hikaye demek ki buna bir bağlı arkadaşlar. Yani bunu yap-, yapmamız gerekiyor ki hikayede hani mantıklı bir şekilde ilerlememiz, ilerleyelim. O zaman gideceğiz ve Haitilerin mekanındaki görev yapacağız. Haitili teyzenin. Evet, çarptım. Yani en, en düşük şekilde çarptım o yani. Biraz daha frenlediğim için orada.
Tamam, şöyle geçelim. Bu arada arkadaşlar geçenlerde ben bir tane oyun attım ya, iki gün önce, aynen galiba aynen iki gün önce Iron Marines adlı bir video attım biliyorsunuz, oyun attım. Oyun abi çok az izlendi, bilmiyorum yani neden o oyun az izlendi. Benim çok hoşuma giden bir oyun aslında yani efsane güzel bir oyun. Ee, ama abi çoğu kişi beğenmiyor yani çoğu kişi değil mi, izlenmemiş çok fazla. O, ama ben oyunu yine videosunu çekmek istiyorum yani. Çünkü oyun çok güzel. Arkadaşlar Haiti'lerin zaten biz sadece ilk görevini yapmıştık diye hatırlıyorum. Bomba away. Bombs away. Bomba bir düşüşlerin bomba ile ilgili bir görev. Welcome, gel gel diyor. Gel sana çayı ikram edeyim diyor. Something tam ne yapıyorsun falan bir şeyler söylüyor. Evet dedi. Chill tut falan diyor. Bunlar burada konuşuyor arkadaşlar. Now Tommy, şimdi Tommy. Uncle Fix, are you hear me? Duyuyor musun beni? Oluksu Sime Som. Ya diyor ki arkadaşlar, ee, fast bot, hızlı botlar diyor, orada bir şeyler var diyor. Haiti teyzenin görevi şey, aynen bu bir tane bot var arkadaşlar, bu botlar var böyle, botlar takasla falan yapacaklar. O, o botlara arkadaşlar tek bir tane uçak veriyorlar bize, böyle R C uçağı veriyorlar. O uçakla e, çay için teşekkür ediyorum dedi de yani çay arkadaşlar aslında uyuşturuculu, yani bizim Tommy etkisi altına alıyor. Hala bizim Tommy aa, fark edemedi. Tommy nasıl bunu fark edemezsin? Senin gibi kudretli bir adam bunu nasıl fark edemez? Neyse arkadaşlar biz Infernus'umuzu alalım diyecekken benim Infernus'um hah buradaymış. Ulan dedim Infernus'um kayboldu. Hemen arkadaşlar gidelim. Bu görev zor. Şimdi bu görev zor arkadaşlar. Uçarak tekneleri patlatmamız gerekiyor. Yani bu görev bana göre helikopter görevinden çok daha zor. Çünkü kontrolleri inanılmaz kötü abi, tamam mı? İnanılmaz kötü. Yani bilgisayar versiyonu inanılmaz kötüydü en azından. Mobil versiyonu inşallah biraz da iyileştirilme yapılmıştır ya valla. Evet, buradan arkadaşlar R C uçağımız e, sürmek için bir minibüs var. Bu minibüs arkadaşlar hemen şöyle arabamızı park edelim. Ve gördüğünüz gibi e, Top Fun aracı, yine helikopter görevindeki araç. Ama arkadaşlar ben bu göreve inanılmaz nefret ediyorum. Kuban çeteleri öldür diyor da tamam abicim de. İşte burada destroy the bot, işte teknelerine falan patlat falan diyor. Ama inanılmaz zor. Bak abi olay ne biliyor musunuz? Uçak düz gitmiyor abi. Bak uçak düz gitmiyor. Uçak bak yamuluyor. Sağa yamuluyor, sola yamuluyor. Bak nasıl kullanacağız ya biz uçağı? Bak. Galiba öğrendim ama çok zor lan kontroller harbiden. Arkadaşlar konsol aşağı doğru çekince uçak da öyle o şekilde geliyor. İnanılmaz zor bir görev. Ve bu görev yapmak zorunlu. Yani bu görev yapmanız lazım ki o hikayede ilerleyebilirsiniz. Tamam.
Abi dur. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ulan bilgisayardan da beter lan kontroller. Allah belanı verme. Dön abi. Ulan Tommy Vercetti'nin mekanına geldik. Ulan birazdan şey, uyarısı verecek. Çok uzaktasın diye. Hayır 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 dur geliyorum, tamam dur. Geliyorum. Lan abicim böyle bir yani B O K'dan görev olamaz ya. Bu arada bu görevde bir taktik mi vardı? Bu, bu helikopter sürmek lazım değildi galiba, biliyor musunuz ya? Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi? Patlatsana ya. Abi bir şey deneyeceğim. Patlat patlat ha. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Bu görevde çünkü illegal bir şey yapabiliyorduk galiba. Abi yok patlat. Bir dakika patlatamadık. Ha. Arkadaşlar şimdi benim yaptığım saçma görüyor, geliyorsun şimdi. Belki de saçmadır bilmiyorum ama bu görevde şöyle bir şey hatırlıyorum ben. Ee, sanki ben bir yerden gör bir e, yerden görmüştüm bunu. Oğlum Infernus'um varken ben bu tek şeyi niye alayım oğlum? Yes. Ha yes deyince ne oluyor lan? Ha en baştan tabi buradan başlatıyor. Infernus'um burada mı? Infernus'um tabii ki de burada. Infernus'umu kaydetmiş oyun. Arkadaşlar şimdi olay şu. Infer şey şimdi tekneye ee, hani oradaki tekneleri falan, gangster, gangsterleri falan benim bildiğim kadarıyla emin değilim bak, olmaya da bilir. Ama İnşallah olur. Ya çünkü ben böyle bir şey var diye hatırlıyorum. İnşallah yanlış bilmiyorumdur. Bu tekneye hiç binmeye, yani bu binimizi binmeden oradaki elemanlar hala orada oluyor ve biz de onu şekilde öldürebiliyoruz. İnşallah böyle bir şey vardır. İnşallah, yoksa inanılmaz sıkıntı yaşayacağız var ya. Yani abi çok zor görevli. Yani kontroller inanılmaz kötü ya. Gördünüz abi, iğrenç yani çirkin kontroller abi. Sağ aşağı çekiyorum, sola gidiyoruz, aşağı çekiyorum, bir şeyler oluyor falan filan. Tamam. Burada değil mi abi adamlar? Haydi ulan. Hayır adamlar burada değil. Ulan ben böyle bir şey hatırlıyorum sanki. Lanet olsun arkadaşlar böyle şey. Hayır. Arkadaşlar lanet olsun yine geldim. Abi bak şimdi spamlandılar. Ya ben demek ki abi benim orada gördüğüm yanlış mıymış ya? Gittin ağaca çarpıyorsun kanka. Ne yapsın ben bu uçağı kontrol edeceğim? Aşağı çekiyorum yukarı gidiyorsun. Dur taktiği öğrendim lan galiba. Dur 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 dur. Allah'ım oluyor galiba. Allah'ım dualarım kabul oluyor galiba. Lütfen geçeyim. Allah düşüyorduk. Oğlum çok zor lan. Kontroller çok zor be dayı be.
Ve ben yanlış yere gidiyormuşum zaten. Tamam. Abi range'inden çıkıyorsun. Dön artık, dön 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 abi dön ya. Oho. Ay abi vallahi çıldırtacak bu görev bizi ya. Zaten benim var yapamayacağım bir görev vardı bu ya abi. Yok diğer görevlerin hepsini illa yaparım. Ama bunu yapamam abi bak. Gidiyor iyi, Allah'tan uçağa çarp, şeye çarpmadı bu sefer, ağaca çarp. Abi kontroller ters. Yukarı konsol çektiğinde yukarı gitse, aşağı çektiğinde de aşağı gitse her şey tamam ya. Bak nasıl kontrol edeyim abi? Abi yok. Vallahi kendimi patlatacağım. Geri gel, geri gel. Allah'tan geri dönebildi yani. Allah'tan onu bir başarabildi yani. Şöyle bir uçalım bakalım arkadaşlar. Bir tane bundan sonra bir tane daha uçağımız var. Ondan sonra bitiyor zaten. Allah belasını versin böyle görevin. Abi kontrollere alıştım galiba da onu nasıl uygulayayım oğlum, çok zor lan. Abi attım da tam olmadı ki. Vuramadım ki. Bak kaçıyorlar diyor. Abi kaçıyorlar. Okey tamam. Ama nasıl ben bunları yakalayayım abi? Bu kontroller imkansız. A gitti ağaca çarptı mesela. E buraya girdim ben, buradan nasıl çıkayım? Ya bu görevi var ya dizayn edenin yani yapımcıya sokayım yani harbiden. Ha böyle bir görev olamaz ya bu arada. Harbiden böyle bir görev olmaz ya. Böyle bir. Abi nasıl çıkayım ben bu şeyden? Aa, burada şey kalmış lan. Arkadaşlar bu görevi dizayn eden. Abi giriyor su var yani. Baştan denizin üstüne uçamıyorum ben. Nasıl uçayım abicim ya? Oho bu görev yok abicim ya. Vallahi bu görev inanılmaz sıkıntı ya. Yok abi yapamam. Yani bilmiyorum arkadaşlar, G T A Vice City belki bir süreliğine gelmeyebilir ya. Abi ben a, bir şey sormak istiyorum. Bu sıçtımının görevini nasıl yapayım? Kendimi patlattım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Abi böyle bir şey olamaz ya ama böyle. Harbiden böyle bir şey olamaz yani ya. Nasıl yapayım? Bu görevi nasıl yapayım ben abi? Böyle bu boktan görevi nasıl yapayım abicim ya? Boktan görevi nasıl yapayım abicim ya? Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Harbiden böyle bir şey olamaz ya. Ben bu boktan görevi nasıl yapayım? Sokarım bu görevi yapanı da yapımcısına da ya. Harbiden sokarım ya. Arkadaşlar ben bu görevi yapamam abi. Ben biliyorum. Ben kendimi biliyorum. Ben bu görevi yapamam abicim ya. Orada niye orada spam olmuyorlar? Ben niye bu menüsü yapma? Abi yapamam. Ben bu görevi bu, bu şekilde olmaz yani. Bok gibi kontrolleri var bu görevin ya.
Vallahi bok gibi kontrolleri var abicim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah. Nasıl yapacağız biz bu görevi abi? Nasıl yani? Bana mantıklı bir açıklama verin. Bo- boktan boktan kontrolleri var uçağın. Kill the Cuban Gangster. E, onu biz de biliyoruz. Onu nasıl yapacağız işte? Allah Allah. Abi yok ya, uçmuyor uçak ya. Uçmuyor ya. Patlatıyor. Acaba bir yere vura vura patlıyor muydu uçak? İşte onu da hatırlamıyorum ha. Patlamıyor galiba da. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim ama böyle görev olmaz. Yani arkadaşlar siz e, yani yorumlara, yani diyeceğim de yorumlara ne yazabilirsiniz ki abi? Yani yorumlara diyeceksin ki abi işte bu şekilde geçmen gerekiyor. Aa döndüm. Yemin ederim döndüm. Lan dur dur dur. Allah belanı vermeye dur lan, görevi öğrenmek dur dur lan oluyor, dur dur dur. Allah'ım lütfen olsun. Bombayı kafalarına atmam lazım. Bum, kafasına attım bence bu sefer. Bu sefer değdi abi. Bu sefer artık değmesi lazım yani. Abi dönme yönü. Tamam arkadaşlar bu görev yaparız ya. Bu görev yaparız. Dur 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 dur. Range'inden çıkıyorsun. Hayır, range'inden çıkma ağzını. Lan! Çıkma! Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Ağzına senin var ya, senin gibi görevi yapan, ya bu görevi yapan yapımcıya tüküreyim ya. Bu görevi yapan yapımcının tövbe ya Rabbi ya Resulullah ya. Bu ne abi ya? Dönmeyi öğrendim dedim tam. Bak tam dedim dönmeyi öğrendim. Ulan. Lan bu sefer de şey oldu ya. Allah belasını versin bu görevin ya. Ha uçtuk. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Abi abi konsol konsol tutmadı. Konsol tutmadı. Allah belanı verme. Arkadaşlar arkadaşlar dur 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 dur. İlk şuradaki kubalıyı öldürmem lazım. Abi bombayı attım kafasına, artık öl artık. Abi patladı mı o adam kubalı? Abi kubalıyı vuramadık mı, lanet olsun. Arkadaşlar kubalıyı ben daha demin nasıl vuramadım orada? Vurdum iyi aslında iyi, iyi şekilde, dur ya. İlk tekneler mesela onlar da hayvan gibi uzağa gitmiş ya. Gel ya öf. Onlar geliyor arkadaşlar zaten, kaçmıyor da. Abi olay o değil. Olay şey lan, dön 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 dön. Dön ulan dön. Ulan dön. Arkadaşlar var ya, siz şu an biraz daha sakinsiniz çünkü müzik koy, yani bu müzik koyuyorum ya. Öyle artık be, vallahi ölmüyor o adam da. Kupalı arabası patlamadı bir türlü, ağzını kırayım.
Ulan yine mi patlatamadım bunu? Arkadaşlar ben böyle oynamam ama tükürürüm. Dönmüyor, uçak dönmüyor. Arkadaşlar ee, Kubalı ölümsüz mü? Ulan ölmüyor lan o. Bir dakika ya. Ya burada başka araba varmış. Arabayı vurmamışım ya. Ara, adam ölmüş, ağzını kırayım. Ulan ben de diyorum ki adam öl, ölmedi mi hala? Dur dur, geri gel, geri gel. Sakın çarpma şuralara. Arkadaşlar bu görevi bir şekilde yapacağız. Yani belki video dışında yapabilirim bu görevi, size söyleyeyim yani. Ha, dön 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 dön. Dön dön dön. Aynen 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 aynen. Gel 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 gel. Tamam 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 tamam. Çok güzel çok güzel. Çok güzel abi. Tamamsın, çok güzelsin. Arkadaşlar tamam, uçağın kontrolünü biraz olsun öğrendim. Bu görevi zaten yapalım. Bundan sonra belki bir görev daha yapmayabilirim yani. Hani çünkü abi bu görevi ben yapayım mı? Başka bir şey istemiyorum ki. Bu görev yapabileceğimizin daha garantisi de yok ha. Daha bir tane daha uçağım olsaydı keşke. Başta uçak gitti ya. Patlattım. İşte bu. Yes. Ulan birini patlattım. Tamam arkadaşlar, tamam abi, her türlü. Her türlüsü abi, her türlüsü. Abi her türlü. Ben, ben bu görevi geçtiğime inanıyorum. Çünkü bir tane tekne kaldıysa benim de iki tane daha uçağım var. Abi artık bu görevi geçelim lütfen. Lanet olası görev. Senin ağzına vurayım ben görev. Ağzına vurayım senin ben. Gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın, gel. Gel gel. Bunlar kaçmıyor arkadaşlar. Bunlar şey, denizde dolanıyor sadece. Salak salak dolanıyor yani. Kaçsa zaten e, vuramayız çünkü range'i falan var ya şey uçan. Abi geliyorum. Abi geliyorum. Hop! Vurdun mu? İşte bu be! İşte bu, iki bin dolarımızı aldık be. Kendi uçağım oğlum, kamikaze gibi girdim adamlara. Ve arkadaşlar oh be, sonunda var ya, sonunda bu görevi de bitirdik. Abi on sekiz dakika oldu ama öküz gibi dakika oldu arkadaş. O zaman tamam abi, bu video özel bir video gibi bir şey düşünün. Diğer video arkadaşlar, hatta bir dakika ben size bir şey söyleyeceğim. Bir dahaki video arkadaşlar, G T A Vice City videosuna, bir dahaki videoya böyle yirmi beş dakika otuz dakika yakın bir video ister misiniz? Yani uzun, bayağı uzun bir dakikalık bir G T A Vice videosu çekeyim, onu yorumlara yazın. Çünkü hani isterseniz çekebilirim de, sıkıntı yok benim için. Ee, ne yapalım abi o zaman, biz ne yapalım, ağzını kırayım. Dondurmacıyı satın alalım mı lan? Hadi gelin dondurmacıyı satın alalım diyeceğim de. Kaç lira abi? Çok fazla. Kaç dolar daha olsun, lira değil de. on bin dolar mı? Al lan. Bir şey değil ya. on bin dolar alırsın. Arkadaşlar dondurmacı mekanı satın aldık. Bakalım ne oluyor. Şerif falan diyor. Ama bunlar uyuşturucu satıyor aslında, dondurma diye. Sen kimsin? Yeni müşterin, yeni ortak. Yeni işte buranın sahibi. Any child?
Ç- çocuk mu? Aa, bu kadını hatırladım. Çocuklardan nefret ediyor bu. Çocuklar bu sümüklüdür, bokludur, kötüdür. Ya çocuklara saydı, saydırıyor burada. Bebek. Annen seni sevmiyor. Lan ne vuruyorsun Tommy Vercetti'yi? Köpek. Lanet bebekler. Aa, lanet bebekler, lanet çocuklar. Hiç sevmiyor. Oğlum çocuklar nasıl bir nefret duyuyorsa karı. Sıkıntı nedir? Bu da ice cream satıyorsun, tamam. Ne var çocuklar bunu o- olamaz mı yani? Psikopat bir şey misin yani? Niye nefret ediyorsun falan diyor. Snotty falan diyor. Shut up. Brad. Bura dondurma mekanı değil falan diyor işte. Bunlar aslında uyuşturucu falan ya. Dondurmanın içine uyuşturucuyu koyup böyle satıyorlar millete. İyi kullan burayı falan diyor. Çocuklar değil, çocuklar evet evet. Mommy doesn't love, sizi sevmiyor, nefret ediyorum çocuklardan falan. Evet arkadaşlar ve dondurmacı ee, binasını da satın almış bulunmaktayız. Cherry, cherry popping falan diyor. Burada da işte dondurmacılık görevlerini yapacağız. Yalnız bu görevleri yapmak, yani dondurmacılık görevini yapmak oyunu bitirmek için gerekli değildi diye hatırlıyorum. Hatırlamıyorum ama. Yanlış da hatırlayabilirim de ya değil diye biliyorum. Arkadaşlar kadın dedi ki e, çocuklardan nefret ediyorum dedi. E, Tommy Vercetti dedi ki niye nefret ediyorum falan dedi herhalde. Benim bildiğim öyle. Çocuklardan diyor biz dondurma satmıyoruz ki, onun için aslında hani şey koyuyorlar. Dondurma değil asıl olan. Asıl olay dondurmanın içine uyuşturucu koyup o şekilde satıyorlar. Yani işin içinde üç kağıt var yani. Masum bir durum değil. O yüzden arkadaşlar videomuzu isterseniz bitirelim. Dondurmacı mekanı satın alayım da hani hiç yoktan bir şey daha yapmış bulunun dedim. Bu görev abi yok, bu video bu kadar olsun. yirmi dakikalık öküz gibi bir video oldu. Öküz gibi bir video oldu. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, eğer kanalda seversiniz sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Şurada arabamızın yanında bitirelim. Yalnız bu videoda hiç silah kullanmadık galiba değil mi? Aynen, bu videoda hiç silah kullanmadık arkadaşlar. Bu video harbiden değişik bir G T A Vice videosu oldu. Ee, bir dakikada görüşecek. Kendinize iyi bakın ve bugün çılgın bir uçak görevi yaptık arkadaşlar, en sonunda yaptık ve ben yapamayacağım diye bildim ama sonradan bir şekilde yaptım. Vallahi Allah güç verdi de yaptım ve arkadaşlar bay bay.